Merhaba değerli dostlar, ben Sevgi Önder, astroloji tarot uzmanı, spiritüel danışman. Ne dedik? Şubat ayının burçlarıyla başlıyoruz. Önce koçlardan, yani ben koçtaşlarımla başlıyorum. Neler var bakalım. Astrolojiye göre değerlendirmek istemiyorum. Böyle bu ay Şubat ayında koçları böyle kartlarla değerlendirmek istiyorum. Zaten astrolojiye göre ne dedik? iki bin yirmi üç yılı Haziran ayından sonra sizin fazla kariyer, fazla insanlar, para, güç, kuvvet, aşklar, geçmişten gelen insanlar. Ee, ben de koçlara dedim ki eğer bir sevdiğiniz yoksa, yani benim gibi onuncu ayda, altıncı ayda gerçek aşkı ve sevgiyi buluyorsunuz dedim. Hih, bekliyoruz. <laughs> Bekleyenlerdeniz. Sıkıntılı bir dönemdesin ve sıkıntılı bir dönem geçireceksin Şubat ayında. Haberiniz olsun koçtaşlarım. Çünkü sizi üzen insan ve insanların var olduğunu gördüm. Biraz çevrenizdeki insanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ben kimseyle muhatap olmuyorum. Siz de olmayın. E, çünkü çok nazara gelebiliyorsunuz. Koçların e, yaşamsal kalitesi bu. Biraz dik duruşlu insanlar olduğumuzdan dolayı çok çevre edinmeyin. İsminin soy isminin içerisinde A R L hakkında bir erkek çıktı burada. Esmerimsi esmerimsi görünüyor. Ee, bir de sanki uzaktan sizi takip eden isminde soy isminde E harfinde birinin var olduğu gördüm. Denizli bir yerde yaşayanlar mı var nedir? Denizli bir yerde bir seyahat olabilir. Kısa bir seyahat şeklini gördüm. Ama benim sevgilim var. Sevgi abla ne diyorsun sen diyenler. Evet, inişli çıkışlı Şubat ayı sizi üzebilir. Hislerin çok kuvvetli zaten koçtaşlarım benim. Bir parayla ilgili bir çıkış olabilir elinizden ama e, bunu çok önemsemeyin. Kılıcınızı almışsınız. Zafer yolunu arıyorum diyorsunuz. E, zafer sizin. Evet, Şubat ayına aman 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 çok güzel yaşarsınız diyemem ama ki bereketli bir aya gireceksiniz. Sorunlarınızın bir takımını halletmişsiniz. E, sorunlar bir taraftan yavaş yavaş gidiyor gibi görünse de gitmek istediğiniz ya da yapmak istediğiniz planlarınız var. Şubat'ın sonlarında ikinci haftasında harekete geçin diyor. Yıldız gibi parlayacaksınız diyor. Ama çok sevindim. Kader çarkını değiştirmişsin artık. Kaderini Şubat ayında tamamen değiştiriyorsun. Artık yeni insanlar, yeni hedef, yeni iş, yeni kariyer ya da yapmak istediklerine artık adım atma dönemi gibi. İki erkek arasında ya da iki insan arasında kalabilirsin, haberin olsun. Kafanı senin kimse karıştırmasın. Lütfen şurayla hareket etmeye, burayla hareket et diyorum. Şubat ayında biraz boğaz bölgelerine dikkat et diyorum. Kulak bölgelerine dikkat et. Baş ağrılarını imkansız gibi görme. Ee, para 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 diyorsun. En kısa zamanda geliyor. Biz sizleri öpüyorum. Şubat ayına daha dikkat edelim diyorum.